Şimdi kanserde tabii ki en çok merak edilen konulardan birisi de kanser tedavisinde bitkiler tek başına etkili mi? Tabii ki kanser tedavisinde yapılan araştırmalarda sadece bitkilerin kullanılmasıyla elde edeceğimiz başarı tıbbi tedavinin yarısı kadar olduğunu birçok bilimsel araştırma gösterdi. Halbuki tıbbi tedaviyle beraber yardımcı veya tamamlayıcı olarak kabul ettiğimiz şekilde bitkisel ürünleri, destekleri kullandığımız zaman tedavinin başarı şansının arttırılmasında yardımcı olduğuyla ilişkili araştırmalar var. Mesela akciğer kanseri en sık görülen kanserlerden olması ve tıbbi tedavilerle çok iyi sonuçlar elde edilememesi nedeniyle çok yoğun araştırılıyor dünyada. Tabii baktığımızda akciğer kanserinde yararlı olabilecek bitkilerle ilgili bunların çoğu preklinik dediğimiz laboratuvar veya hayvan çalışmaları. İnsan çalışmaları daha az ama yoğun bir şekilde araştırılıyor. Çalışmalarda tamamlayıcı veya yardımcı olarak dünyada ön plana çıkan bitkilere baktığımızda Panax ginseng, Astragalus membranaceus, mantar polisakkaritleri, milk thistle, kahverengi deniz yosunu, zerdeçal gibi bitkiler ön plana çıkıyor. Tabii daha da fazla çok sayıda bitki var. Zerdeçalla ilgili benim insanlara tavsiyem, zerdeçalın emilimi biraz az olduğu için genelde sabah akşam bir tatlı kaşığı zerdeçal tüketiliyor. Emilimini arttırmak için bir tutam karabiber konduğu zaman tabii ki emilimini bir miktar arttırıyor. Vücutta daha fazla ve daha uzun miktarda durmasını sağlıyor. Ama insanlar şunu unutmasınlar. Kanserde sadece bitkisel ürün veya bitki kullanıp veya ilaçlarla etkileşimini bilmeden bitki kullanılması bazen olumsuz etkileyebilir. Mesela Çin tıbbında çok kullanılır meyan kökü. Meyan kökü akciğer kanserinde de kullanılıyor ama yardımcı tedavi olarak kabul ediyoruz ama meyan kökünü akciğer kanserinin temel ilacı olan platin grubunun etkisini bozuyor. Bu nedenle hastalar diyorlar ki biz meyan kökü kullandık, yan etki azaldı. Halbuki ilacın etkinliğini bozduğu için bu yan etki azalabiliyor. Mesela son zamanlarda bir araştırma çıktı. Yine akciğer kanseri tedavisinde kullanılan platin temel ilaçlarının etkisini azaltan balık yağı destekleri. Balık yağı desteğinin de bu nedenle kemoterapi altındayken özellikle de Platin grubu dediğimiz birçok kanserde kullandığımız ilaç tedavisiyle olumsuz etkileştiği için bu hastalarda kullanmamasını tavsiye ediyoruz. Hastalar doktorlarının önerisi olmadan, bilgisi olmadan mutlaka bir yerlerden duyuyorlar ama hani bunları tüketmemeleri kendileri açısından daha iyi olur. Bazen pıhtılaşma hücreleri çok düşebiliyor. Kanama zamanı artabiliyor, kanama eğilimi artabiliyor. Bu da istenmeyen kanama yan etkilerini karşımıza getirebiliyor. O nedenle dikkat etmelerinde fayda vardır.